Minecraft. Ay, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft seri 1 oynuyoruz. <clears throat> Güzel bir Minecraft mı bilmiyorum. Girdim öylesine. Çok kötü sesler geliyor. Ay, yarım kalbim gitti bile. Neyse şu ağaçları bir kıralım. Ev falan yapacağız daha zaten. Ya çok iyi ya. En sevdiğim Minecraft. Bir daha silmem lazım. Tamam. Kim yaptıysa çok başarılı. Bize de bazen fake lazım. Bu arada taş kırınca elinize gelmiyor. Yani elle taş kırınca elinize gelmiyor. 48 abone olmuşuz. Ben yeni fark etmedim bu ara. Hadi 2 abone sonra canlı yayın istesem açarım ama açmayacağım. Biraz sonra açacağım. 52-53 aboneli civarına geldiğimizde falan açacağım. Tam bu eşyalar içinde. Bu da ev için olacak. Ya bence yeterli ya ev için. Çünkü zaten fazla. Dur bir dakika. Yok yetmezmiş. Biraz buraya. 9'u şuraya. 19. Bir tane crafting table. 4'ünü topluyoruz şöyle. Biraz daha lazım ev için. Bu ara hangi ne tarz bir video gelsin söyleyin yani. Toca World gelebilir, her şey gelebilir yani. İsterseniz o yükleyip çekeceğim.
Please yorum yapın ya. Mesela bir arkadaşım var. Neredeyse bütün short videolarıma yorum attı. Sağ olsun da. Yani siz de o arkadaşım gibi olun yani. Her videoma like at, yorum atmaya çalışın. <clears throat> Acaba bilgisayar nerede? Neyse o iki tane yeter mi? Gel kardeşim şöyle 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 şöyle. Ya tabii yetmiş olur bence. Sen de koy kardeşim. Kanka ben size çubuk yapacağım. He, çubuk yapmak için şöyle oluyor. Gel kardeşim. Biraz buraya. Biraz da buraya. Çubuk olması lazım değil mi ya? Çubuk nasıl oluyordu la? Ya çubuk nasıl oluyordu? Neyse bakayım. Çubuk. Böyle çubuk olur mu ya? Aa, yap kardeşim. Yap. Yapsa çocuğum. Yap çocuğum, yap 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 yap. Çabuk çabuk. Bir tane bir tane yet. Evde yapacağız da o yüzden. He. 64'e hiçbir şey ekleyemedim su. Bir tanecik kılıç. Bak kılıç önemlidir. Bir tane de kazmış. Kazma. Aa, iki tane kazma. Ben deliyim. Neyse ev yapalım sonra artık onlarla yaparız. He, bunların bir de camı vardı değil mi? Neyse ağaca bağlı bir evim olmasını isterim. Bir de evime kendim girebileyim yani, o kadar da küçük olmasın. Kır şurayı bir. Ya bence yeter ya. Hemen şöyle 52'liye geçtim. Ben size de artık bir şey demiyorum ya.
Daha sandık yapacağız, onu bunu yapacağız. Daha çok işimiz var bizim. Yanlışlıkla yemek sepeti reklamına yerde. Hayır. Bu istemiyorum. Şurada. Yok ya. Bence yetti. Yetti. Hatta kapı bile yapabiliriz. Hey boy. Tamam oldu. Ama aydınlatma yok. O yüzden açık kapı yapmam lazım. Açık. Yatağı yapamayacağız. Yatağı yapamayız. İmkansız. İmkansıza geldik. Şey. Kapı. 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 Dur kapı yazalım. Kapı. Ben kapının yapılışını biliyorum. Neden yapmıyorum ki yani? Hem neden ben crafting table'a girmedim? Neyse ben kapı yapılmasını biliyorum zaten. Biraz şunu. Şunu biraz şöyle. Beşliği şöyle. Üçlüyü de şöyle yaptık. Bak bir tane kapı çıkıyor. Aldık. Okey. Aldık. Odunları da al yatak. Şimdi nasıl yapacağız yatak? Biliyorum yatağın nasıl yapıldığını ama şöyle bir tane şöyle koyduk. Yanlış yaptım. En sinir bozucu şey. Kapıyı yanlış açmak. Tamam. Hadi burayı da yaparız. Bu biraz. Neyse. Şimdi kırmayalım. He, kırmamız lazımmış. Kırıldı. Tamam. Heh, yaptık. Koyun. Haritada hayvan yok. Koyun nereden bulacağız? Ama gerçekten öyle bakın. Yani hiçbir şey yok. Hey, burada çubuk ne arıyor? Tavuk. Yemek lazım olur. O yüzden tavuk. Elma. Tavuk. Tavuk gel buraya. Gel tavuk. Neredesin tavuk? Tavuk. Tavuk. Öl tavuk. Tavuk için derenin oraya kadar indim yani. Bir kere ararım.
Kaç kaç. Elma. Elma, armut, gel Mahmut. Hadi yürü. Hadi gidiyoruz. Evi kaybettik ya da oradaymış, gördüm. Çok uzaklaşmışız lan evden. Neyse en azından. Kurt. Domuz. Akşam da basıyor yani. Hayır hayır hayır. Ben ağlamaya gidiyorum. Yeni seri açacağım. Yeni seri açacağım. Böyle olmaz. Ben çıkıyorum. Yok ya, böyle iş yok. Evime creeper girmiş. Creeper patlattı evimi. Yerler. Yaratıcı devam et. Tamam, yaratıcı modunu açtık artık. Ah, öldürür canavarlar bizi. Tamam, artık gidebilirim bu ülkelerden, yıllardan. Şimdi <laughs> her şeyi şöyle bir atalım. Attık. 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 Ve attık. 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 Çünkü her şeyin daha güzelini yapıyorum. Yaratıcı moda geçtim ya. <laughs> Ya bir şey yapmadım ya. <laughs> Ayakkabı nerede? Burada. <laughs> Komik şeysene. Hey boy. Şimdi bir de yatak alacağız. Yatak. Neredesin yatak? Öncelikle kuvars bloğu lazım. Tam kuvars bloğu, şu kuvars bloğu, kuvars bloğu, sütun kuvars. Ya kuvars bloğu en iyisi. Kuvars alıyorum. Yatak yazıyoruz. Çünkü İngilizce değil. Bence siyah yatak iyi gider. Tamam ya. Bence olur. Nereye ev yapacağız? Bence bir tane adaya ev yapalım.
Tam da şuraya diyeceğim. De zombi var burada. Aha, kapalı zombi. Zombili Müslüman daha bizim o dünyada Müslüman yok. Yat ya. Bir yansınlar falan. Seni gidi seni. Seni gidi deli. Tamam. Geri kalanları ölür zaten. Şöyle kapı almadık. Kapı kapı kapı. Kapı. Şu. Aynen bu. Meşe kapı. Meşe kapı. Kapı kapı. Kapı kapı. Dur, meşe kapıyı. Meşe kapıyı. Şura cam. Her yer cam. Tamam. Şimdilik böyle olacak. Şimdilik küçük bir yer istiyorum. Üst yerine ne deniyordu ya? Ben ne alacaktım? Onun ismi ne? Cam. Camın ismini unuttum.
Kıskıtı kaskut, kıskıtı kaskut, kıskıtı kaskut, kıskıtı kaskut, kıskıtı kaskut. Işık alması için koyuyorum bu ara. Yoksa ışıksız kalır ve ev aydınlatılmaz. Kardeşim bak. <laughs> Acaba bunun başlığı ne olsun? Arkadaşlar, ben başlık koymayınca siz beni başlık koymayı bilmiyor musunuz sanıyorsunuz? Ben kanal açtıktan beri başlık açmayı öğrenmiştim. Yani başlık yapmayı öğrenmiştim. Siz ne diyorsunuz diye. Bu arada öyle bir şey demeyenlere çok teşekkürler. Çünkü ben öyle bir şey yapmıyorum. Başlık koymadığımda üşeniyorum. Yani üşenmiş oluyorum. Öyle bir şey yok. Cem'i şöyle sil be. İstediğim şey var mı diye bakıyorum. Var mı? Burada olması imkansız yani. Böyle değişik bir şeydi ya. Ama üstüne koyuyorduk onu. Ama eksik. Ne buldum? Zırh askısıymış. Zırh askısı. Şuraya koyuyorum. O da şöyle kalsın. Kullana basacağız. Kardeşim kullan. Kullan. Kardeşim sen şunu da al. Şunu da al. Ve bunu da al. Ne eksik sende şu anda hiçbir şey. Tamam, bence oldu. Okey, ayarlar. Yaratıcı değil, hayatta kalma modu. Hadi bakayım. Zaten her şey full. Yani çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Çıkabilirsin. Daha yaratık var mı acaba?
Daha güzel balıklar var. Önce de var. Neyse. Çok iyi. Yatağımın üstünde zıplayacağım. Yatak da o kadar sert ki. Yani yenilmez bir yenilmez be arkadaş. Şunu tak. Şunu da tak. Hacım taksana. Kardeşim kime diyorum kardeşim. Takılmıyor. Gerçek takılmıyor. Dur. Gel kardeşim sen. Bir dakika, yemek sepeti yüklesem. Acaba reklam gider mi? E ben nasıl yiyeceğim o zaman şimdi? Aa. Miğferi giymeye çalışıyorum. Giydim. Benim karakterim neden bu? Ben değiştirmeye istiyorum. Neden benim karakterim öyle? Bize ayakkabıyı takarız be. Bari ayakkabı takalım. Ya kardeşim. Bir sal beni kardeşim. Sal sal git. Ben sana dokunuyor muyum? Bir dakika. Şuna bas. Gelmiyor. Ama daha çok yakınlaş. Neyse başlığı takmayız. Zaten neredeyse full başlığı da taksak oluyor. Kardeşim. Böyle yapacağız ya. Ya bu serilik bu kadar olsun diyeceğim de. Bak normal hayatta kalmam videolarında çok hızlı akşam oluyor. Ama <laughs> kardeşim yok. Dokunduk sadece ya.
İki ayaktın kardeşim. Zaten şey arkadaşlar. Şöyle kreatife geçip şey yapabiliyorum. İstediğim bloğu alabiliyorum. Ama yine de dikkatli olmamız lazım. Ya hayır ya. Bir de şimdi de burayı kapatamam. Düşüyordum az da. Neyse bu serilik bu kadar artık, ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Neyse sandık da koyak hadi. Kreatife geçeceğim onun için. Bora. Şunu da alıyorum. O sırada şunu da takmayı düşünüyorum. İstersem Allah. Ne alacaktım ben? Sandık. Neden yazmıyorum peki? Sandık. Çıkmışlar yani. Şu sandık tuzaklı sandıkmış bu. Bu da sanırım. Neyse. Oha. Şöyle şöyle. Bir şöyle bir de şöyle avize gibi olsun dedim. Ve şura. Kardeşim şurayı istiyorum. Ha, tek tavana gibi yerlerimi takıyor biliyorum. Tamam o zaman şöyle yaparım. Timo. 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 Tamam oldu. Işıklarla kapladım. Şu içeri gir. Şu sandık zaten büyük sandık olduğu için çok fazla koyma yeri var. Aa. Tamam o zaman. Tamam o zaman ya. Şunları var yaparım. O kadar da değildir.
Şunu da koy, şunu da koy. Kardeşim bir sal. Neyse tamam. Serimizlikten bu kadar olsun. Bye bye. 5 dakika olmuş arkadaşlar.